Trabzonsporlu Burak Yılmaz İstanbul'da bir özel halk otobüsü şoförüyle tartışmış, güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler günlerce konuşulmuştu. Savcılık işte o görüntülerle ilgili bakın hangi kararı verdi.
Kime ne diyorsun lan sen? Babam yaşında adamsın ha.
Bana bak.
Ee?
Bana bak.
Bir buçuk yıl önceydi. Trabzonsporlu Burak Yılmaz, cipini Nişantaşı'nda durağın önüne park edince bir özel halk otobüsü şoförüyle arasında gerginlik yaşandı. Şoför durdu, cama vurulmasına tepki gösterdi.
Ne var lan?
Ne demek
Ne var? Ne var lan artist? Ne var? Ne diyorsun sen lan?
Bak abi.
Ne diyorsun lan? Vurma, araba vurma lan lan.
Kime ne diyorsun lan sen? Babam yaşında adamsın ha.
Bana bak.
Ee?
Tansiyon giderek yükseldi. Şoför sopasını çıkarınca Yılmaz aşağıya inmek zorunda kaldı.
Ya
Manyak ya, yürü ya. Kapat şu kapıyı.
Ne çekti kim bilir.
Ya şef kapat şu kapıyı. Beni dinle.
Vatandaşlar öfkelenen Burak Yılmaz'ı otobüsün önünden uzaklaştırabilmek için uzun süre çaba sarf etti.
Arayacağım, polisi arayacağım, polisi. Ulan polisi arayacağım, polisi. Gel. Ya bekle bekle.
Otobüs şoförü Orhan Çimen yolcuların ısrarıyla olay yerinden uzaklaştı ama işin peşini bırakmadı. Güvenlik kameralarına saniye saniye yansıyan bu görüntülerle savcılığa başvurdu. Şikayetçi oldu. Savcılık görüntüleri inceledi. Burak Yılmaz'ın otobüse girmesinin suç oluşturmadığını, görüntülerde herhangi bir tehdit veya hakarete de rastlanmadığını belirtti. Soruşturma ile ilgili takipsizlik kararı verdi.
Hadi abi. Hadi.